Merhaba arkadaşlar, Evde Akvaryum Hobim kanalından herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar bugünkü videomuzda akvaryumlarımızda mesela folyo yapıştırıyoruz ve yapıştırırken zorluk çekebiliyoruz ya. Hem onun için olsun hem farklı işlerde de faydası olabileceğini düşündüğüm bir işlem yapacağım sizinle birlikte. Dükkanımızın camına şu şekilde bir tane folyo hazırladık. Reklam görseli. Daha doğrusu burada Instagram hesabımız Evde Akvaryum Hobim ve YouTube hesabımız Evde Akvaryum Hobim olarak bizi takip etmeyi unutmayın diye şuraya dükkanımızın alt kapı girişinin alt camına bir uygulama yapacağız. Bunu hani nasıl uygulayacağımızı göstereceğim. Size fayda olarak daha çok akvaryum arka fonlarında fayda sağlayacaktır tabii ama yine bu tarz işlerde de kullanabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar mesela burada boya kalıntıları var. Camımızı temizlememiz gerekiyor. Şimdi önce şu şekilde arkadaşlar sabunlu köpüklü yaptığımız suyumuzla camımızı sabunlayıp şu şekilde bir falçata bıçağı arkadaşlar. Falçata ucu. Permatik de kullanabilirsiniz. Şu şekilde boya kalıntıları olur. Başka kalıntılar olur. Camımızı temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Biraz yakınlaşabilir miyiz? Şuradaki şeylerin nasıl kazındığı gözüksün. Mesela bazı akvaryumların arka fonlarında boya oluyor. O boyayı da mesela bu şekilde kazıyabilirsiniz. Mesela şu kenar gözüküyor mu?
Hı hı.
Mesela şurayı şu anda şöyle düzlüyorum. Tabii şu an arka planı da burada kir var. Boya var. Bakın nasıl kalıp gibi sökülüyor. Yani bu uygulamayla akvaryumların da camlarındaki boyayı da kazıyıp temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoyu çok uzatmayalım. Biz bu şekilde temizleyelim, kurulayalım, sizinle devam edelim. Evet arkadaşlar, camlarımızı temizledik. Bizim ihtiyacımız olan şey folyomuzu uygularken cam sil de kullanabilirsiniz ama bunun için de ben sabunla sulandırıp bir camı kayganlaştırmak için kullanacağım. Şöyle bir sabunlu su ve bu da ragledir arkadaşlar. Kredi kartı gibi bir kart da kullanabilirsiniz ama bununla daha kullanışlı oluyor. Hem sert yüzeyi hem yumuşak yüzeyi var. Camı kazıyıp yapışmayı sağlamak için, havasını almak için kullanılıyor. Şimdi bunda dikkat etmemiz gereken, bunun arkası kağıt arkadaşlar. Kağıt kısmının ıslanmaması lazım. Uygulamayı yaparken şu şekilde camı önce spreyliyorum.
Bu şekilde camı spreyledikten sonra bunun kağıt kısmını köşesini açacağım ya. Şuradan önce bir açmaya çalışalım. Evet. Bunu mesela açarken problem yaşamamak adına kağıt arka kısmını, kağıt kısmını değil de ön kısmını mesela cama tutturabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde. Bunu sadece geçici süreliğine yapıyorsunuz. Folyoyu açmak için bu kısım. Şurada kağıdımız kaldı ama çıktı, tamam. Şimdi bunu ben çok iyi yapamadım. Cam alanımız küçük olduğu için ama bunu buraya dediğim şekilde yapabilirsiniz. Burada spreylemenin amacı folyoyu kaydırabilmek. Şöyle. Şimdi uyguluyorum arkadaşlar. Burada spreylediğimiz için şöyle gördüğünüz gibi fark edebiliyorsunuzdur. Folyoyu Aslı, babacığım. Evet arkadaşlar. Videomuz <laughs> kızımız tarafından sabote ediliyor. Bunu bu şekilde yukarı aşağı kaydırmanızı sağlıyor. Şimdi yerine göre ayarlıyoruz. Birazcık boyalardan dolayı biz birazcık küçük yaptırmıştık. Tahmin ettiğim gibi küçük olmuş. Şimdi mesela böyle bir çekçek yardımıyla da üzerini çekebilirsiniz. Bir de kayması için tabii bunun dış kısmını da şimdi ıslatıyoruz. Şu şekilde bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz.
Nasıl çalışıyor mu?
Abi videodayım da şu an. Biraz sonra konuşalım. Video çekiyorum.
Konuşmuyorum da bakıyorum.
He tamam, sıkıntı yok. Çalışıyor mu bir şey de anladım da anlamadım. <laughs>
Tripod'da telefon var ya.
Aynen video çekiyoruz.
Bu şekilde.
Bizim oraya da yapsana bunlardan.
Tabii abi yaparız, ne demek? Bizim işimiz bu değil mi arkadaşlar? Evlere servis yapılır. <laughs>
Canlı yayında mısın?
YouTube'a video çekiyorum abi.
Ha.
Şimdi havasını güzelce alarak ragle yardımıyla yerine uyguluyorum. Evet. Şimdi şurada kesmem gereken bir kısım var. Orayı birazcık kaçırdık ama olsun, problem değil. Evet arkadaşlar, mevzuyu anladınız sanırım. Bu işlemi akvaryumların arka fonlarında da kullanabilirsiniz. Aynı bu şekilde yapacağınız kendi kişisel işlerinizde de kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yine kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. Bu işe de <laughs> el attık. Camların folyo giydirmelerini de kendimiz yapıp halledeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Videolarımızdan, gelişmelerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup benim videolarımı beğendiğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı hobiler dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.